Merhabalar sevgili akrepler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına odaklan ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle bakalım. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Hadi bakalım, neyse halin çıksın falın dediğim fincanımı senin için açayım. Bakalım neler var neler yok, hep birlikte izleyip görelim. Ve şöyle göstermek istiyorum size de. Lütfen odaklanın. Ve şöyle <laughs> sinek kondu. Köy yerinde böyle oluyor maalesef. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım başlayalım isterseniz, şöyle gördüyseniz eğer. Evet. Hadi bakalım. Ay, açar açmaz çok güzel bir at gördüm. Bembeyaz bir at arkadaşlar. Muradınızı aldığınız, sevdiğinize kavuştuğunuz, istediğiniz işin, istediğiniz evliliğin geldiği bir süreçtesiniz diyor burada. Eylül ayı size uğurlu gelir mi? Tabii ki de uğurlu gelecek diyor burada. Çünkü muradınızı aldığınız bir dönemdesiniz diyor burada. İnşallah muradınızı alın bakalım. Çok büyük şeyler de bazen beklememek lazım arkadaşlar. Hani bazen niye gelmiyoruz dediğimizde bazen küçücük bir şey bile bizlere güzel kapılar açabilecek olanaklara sahip olabiliyor. O yüzden hani gözümüzü çok büyüklere dikmek yerine şöyle bir akışta bırakalım bakalım ne gelecek, bekleme, beklemeye başlayalım. Ve zaten burada diyor ki zaten gelecek, senin istediğin sana gelecek diyor. Ve burada arkadaşlar kalpli bir, bir balonu tuttuğunuzu düşünebilirsiniz. Kalbim elimde, kalbimi çıkardım, böyle onu özgürleştirdim diyorsunuz. Yani yaşamış olduğunuz ciddi sıkıntılı bir ilişkiden kurtulacağınızı gösterir. Burada yani bu ilişkide çok sıkıntı yaşıyordum ve problemli bir ilişkiydi. Problemli bir insandı, narsist bir insandı, bana sıkıntı yaratırdı, kıskanç bir insandı ki Akrep Burcu'nun özgürlüklerini kesinlikle kısıtlayamazsınız. Ve burada arkadaşlar Akrep Burcu olarak e, yaşanılan özgürlüğün, kısıtlanan özgürlüğün e, e, sonucunda inşallah özgürlüğünüze kavuşacaksınız diyor burada. Ve pres makinesi düşünün arkadaşlar. Böyle altta sabit duran bir şey, üstten böyle yukarıdan bir ağırlık geliyor ve bir şeyi presliyor, yani sıkıştırıyor. Yani burada bir pres makinesi görüyorum. E, gönlünüzce birçok şeyi sıkıştırmış olabilirsiniz diyor. Ya da bazı konuları ele almamak uğruna öteleye veteleye böyle bir sıkıştırmış olabilirsiniz. Ama burada diyor ki sıkıştırdığınız her bir şey önünüze gelebilir. Yani onlar bir yığın haline gelebilir. Ne kadar böyle ufak e, gibi düşünüp onları ele almadığın takdirde her şey senin için böyle daha da e, <clears throat> Büyük hale gelebilir, dağ oluşturabilir. O yüzden küçük şeyleri bile önüne al ve düşün, tart, onların ne olacağına karar ver ya da onların çözümüne odaklanırsan ilerleyen zamanlarda o çöpler senin ayağına takılmaz diyor. Ve şöyle bir baktığımda arkadaşlar yaşlı bir hanımefendi var. Yaşlı bir hanımefendiye bir ziyarette bulunabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Bir de çarşaf seriyorsunuz arkadaşlar. İki kişi çarşafın uçlarından tutmuş ve yatağa çarşaf seriyorsunuz diyor burada. Ve bu da olması e, aklanmak ve paklanmak konusunda bir kişiden destek alabilir ya da onun size e, nasıl derler şahitlik yapmasını isteyebilirsiniz. Bu da olabilir. Bir e, mahkemeniz vardır, gerçek bir mahkemedir ve bu mahkemede bana şahitlik yapabilir misin deyip birinden e, bunu isteyebilirsiniz. Ya da insanlar arasında günah keçisi yapılmışsınızdır ama e, benim e, şahidim var, ne de olsa size o söyler deyip de birine diyebilirsiniz. Ben bu konuda sıkıntı yaşıyorum ama istersen gel bana bir şahitlik yap diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Bir kişiden yardım alabilirsiniz diyor burada. Evet. Şimdi arkadaşlar burada böyle nasıl desem eğilmiş böyle hal, e, halıları öyle bir yıkıyorsunuz ki yani anlatamam size, böyle çitileye çitileye yıkıyorsunuz halıları. Bu da olumsuz e, e, olumsuz ilişkilerden, olumsuz konuşmalardan, problemli insanlardan e, dolayı böyle bir kendinizi e, öyle bir koruma altına alıyorsunuz ki koruma altına alayım derken bazı şeyleri abartabiliyorsunuz. Yani çok fazla güvensizlik içerisindesiniz diyebilirim. Güvenemediğiniz yerde kendinizi çok fazla aşırı derecede koruma altına alma içgüdüsü içerisinde olduğunuzu söylüyor burada. Ya da hani yaş, e, kurunun yanında yaş da yanar derler ya, işte kurunun yanında yaşı da yakabiliyorsunuz diyor burada. Bir çocuğu sırtınıza almış taşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada yani bir çocuk özlemi içerisinde olabilirsiniz. Çocuğum olsun ne olursa olsun ben ona her şeyi yaparım diyebilirsiniz. Ya da çocuğunuzu arkadaşlar e, öyle bir sahiplenmişsiniz ki o çocuğa e, sizden başka sanki kimse emek vermiyormuş gibi bir durum var. Çocuğuma ben kendim emek veriyorum diyebilirsiniz. Hani belki baba ya da anne e, çok fazla üstüne düşmüyor olabilir ve siz bunun üstüne düşüyorsunuzdur. Bir anne ve baba siz oluyorsunuzdur ya da baba ve, baba ve anne siz oluyorsunuzdur, fark etmez. İşte burada diyor ki takmayan birileri var ama sonucunda şöyle bir durumda var. En çok e, çocuğun üstüne düşen kişi de siz olarak görünüyorsunuz. Ve arkadaşlar e, burada bir köprü görünüyor böyle, hani o Adana'da bir köprü vardır ya böyle meşhur bir köprü. Aynen o şekilde O köprünün çıktığını görüyorum burada. Sevgili dostlarım, kemerli bir köprüdür biliyorsunuz ki bir şeyleri sağlamlaştıracağınızı, ilişkileri, iletişimleri, iş ilişkilerini, aile ilişkilerini sağlamlaştıracağınız bir dönem olacaktır diyor. Burada bu döneme sahip çıkacaksınız. Siz sanki hepsinin bir ana kolonu, orta direk gibisiniz ve her şeyi kaldıracak ve aynı zamanda herkese desteğinizi vereceğiniz, elinizi çekmediğiniz bir dönem, herkesin üzerinde, herkesin omzunda bir eliniz olacaktır diyor burada sevgili akrepler. Ve devamında arkadaşlar böyle birisiyle Ee, öyle bir tartışıyorsunuz ki senin yüzünden biz bu durumdayız dermiş gibi bir tartışma var arada. Ve burada arkadaşlar senin yüzünden işte elimizdeki mal mülk de gitti, senin yüzünden paramız gitti, senin yüzünden problemlerimiz arttı ya da senin yüzünden bu sıkıntıya girdik, bu sıkıntıyla uğraşıyoruz dermiş gibi biriyle bir tartışma içerisindesiniz diyor burada. Tartışma bir şeyi getirmez sevgili dostlarım. Ya tamamen ilişkiyi bitirirsiniz ya da bunun, bu durumun ortak bir çözümüne ulaşmaya çalışabilirsiniz. Şöyle bir bakın bakalım ortak bir çözüm nedir ne değildir. Bakın görün. Ve burada arkadaşlar bir yanan bir mumu duvara doğru yaklaştırdığınızı görüyorum. Mumun silüeti var ama ışığı yanmıyor. Zaten normalde de böyledir. Işığın e, hiçbir zaman gölgesi yoktur. Ve burada arkadaşlar e, bir şeyi böyle tamamıyla göstermeye çalışıyorsunuz. Bakın gözünüzle gördüğünüz bir şey var ama bunun hissiyatı farklı diyorsunuz. Yani ben e, silüet olarak karşınızdayım ama hislerim size karşı yok diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bir kişiye karşı sizden hoşlanıyordur. Siz de dersiniz ki evet benden hoşlandığının farkındayım. Evet canlı kanlı bir şekilde yanındayım ama hissiyatım sana karşı yok diyebilirsiniz. Ya da zaman içerisinde evet biz e, arkadaşlık, dostluk yaptık, evlilik yaptık işte ya da başka bir şey. Ama zaman içerisinde siz beni sev, siz benim sevgimi de, hissiyatlarımı da, dostluğumu da tükettiniz de diyebilirsiniz. Birilerine karşı bunu gösteriyor arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber var. Büyük bir haber bekliyorum diyorsunuz. Bu haber neticesinde üç ana yerden alacaklarım var ya da üç ana yere başvurularım olacaktır diyebilirsiniz. Bu haberi bekliyorsunuz diyor burada. İnşallah beklediğiniz haber gelsin diyelim. Ayağınızı baş hizasına doğru yükselttiğinizi görüyorum. Sanki böyle akrobatik hareketler yapıyorsunuz arkadaşlar. Akrobatik de demeyelim de hani uzak doğu dövüşleri gibi böyle ayağınızı öyle bir açmışsınız ki sanki bacak e, böyle e, topuğunuz ta başınıza kadar gelmiş diyebilirim. O kadar açmışsınız ayağınızı. Ve burada arkadaşlar yani şunu söylüyorsunuz, adım atarken yanlış adımlar atmış olabilirsiniz. Ben evet adım atmak istiyordum ama maalesef bazı şeylerin hissiyatına çok fazla kapıldım ki çok büyük adımlar attım. O yüzden bunları düzeltmem gerekir de diyebilirsiniz sevgili akrepler. Yaptığınız yanlışı düzelteceksiniz diyor burada.
Birinin elinden öyle bir tutmuş zorla çekiyorsunuz ki arkadaşlar, o kişinin oraya ait olmadığını biliyor ve çekiyorsunuz. Sen buraya ait değilsin. Senin ait olduğun yer çok farklı ve ben sana yön vermek istiyorum. Sen de bana izin ver dermişçesine o kişi vermemiş ama siz o, o kişiyi zorla yola getireceksiniz diyor burada. Evet, şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkmış. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizler de desteklerinizi sunarsanız, alma verme dengelerini korursanız çok memnun olurum. Şöyle göstereyim tabağımı da hemen yorumlarında yapacağım sizin için. Bakalım ne var ne yok görelim bakalım. Evet. Ortadaki şemsiyeyi gördünüz mü arkadaşlar? Ortada bir şemsiye, büyük bir şemsiye duruyor. Bu ne demek oluyor? Bu karmaşadan kaçmak demektir. Şemsiye korunmak e, ve aynı zamanda karmaşadan kaçmak. Çok fazla problem gelmiş, başınızın üstünden bir yağmur gibi yağmaya başlamış, fırtınalar kopmuş ama siz diyorsunuz ki ben bir şekilde bunlardan kaçmasını becerdim ya da ben e, bu sorunlardan e, kendimi kurtarmayı, paçamı, yakamı kurtarmayı becerdim diyorsunuz. Ve burada arkadaşlar koç boynuzu görünüyor. Birileri sizinle inatlaşıyor ama yani e, Akrep Burcu ile inatlaşmak doğru bir davranış değildir. Çünkü Akrep Burcu kesinlikle her şeyi alır arkadaşlar. Her şeyi alır. Ona e, başaramazsın de o var ya senin önüne öyle şeyler getirir ki Akrep Burcu işte böyledir arkadaşlar. Yoktan var etmeyi ve aynı zamanda sevgili dostlarım neyi yapmayı becerir? Her bir şey inat edilen her bir şeyi inadıyla e, onu başarmayı ortaya koyar diyor burada. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada biriyle bir küslük yaşamış olabilirsiniz. Biri isminde veya soy isminde Giresun'un G'si olan bir kişi yüzünden aranıza mesafe girmiş bir kişi olabilir diyor burada. Bunu göstermiş ve aynı zamanda isminizde veya soy isminizde Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı ve bu iki harften birisi varsa ve burada diyor ki bir şeyi biriktirmeye çalışıyorsunuz. Biriktirmeye çalıştığınız şey burada bir para olarak görünüyor. Biz siz parayı biriktirmeye çalıştırırken paranın böyle başka bir sepete boşalması gibi bir durum var. Yani biriktiriyorum, biriktiriyorum ama bu para bir türlü nedense birikmiyor. Ne oluyor? Paranın bereketi mi yok acaba dediğinizi duyar gibiyim. Eğer böyle düşünüyorsanız size bir ritüel vermek isterim sevgili dostlarım. Perşembe gecesi. Perşembe gecesi ne yapabilirsiniz? Bakın ben yaptım. Elime kına yaktım. Birincisi kına, ikincisi şöyle beyaz bir mum alın. Bakkal mumu olabilir. Ve bir kağıda arkadaşlar kırmızı kalemle beyaz bir kağıda yazın ki e, evin bolluk ve bereketi arttığı için şükürler olsun. Yani bir şey olmuş gibi yazacaksınız.
Bu para bana geldi şükürler olsun diyerek yazın ve burada parayı arttırmak istediğiniz için beş iki sıfır iki beş olarak yazacaksınız arkadaşlar. O şekilde paranın sayı sekansı budur, sayı frekansı budur. O yüzden onu yazın bakalım kırmızı kalemle, yeşil iple şöyle bir e, bağlayın. O kağıdı muma bağlayın. Yakın o kağıt mumla beraber yanacak, sönene kadar başında bekleyin ve aynı zamanda balkonda ya da pencerenin önünde yapın arkadaşlar. Dikkat edin, perdeleri falan yakmayın ve e, o şekilde oluşturabilirsiniz ve orada olumlu düşüncelerde bulunarak o paranın size geldiğini düşünerek yapma, yaparsanız sizin için iyi olacaktır. Şifa konusunda bunu önermem, ritüeli önermem. Çünkü şifa konularıyla alakalı ritüeller yapmayı ben pek önermiyorum. Şifanın ritüeli doktorun elindedir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. O yüzden e, yani eğer bir şeyden ummak ya da istiyorsak dua ve doktora başvurmak gerekir şifalanmak istiyorsak. Ve aynı zamanda arkadaşlar sizlere de söylediğim şeylerden bir tanesi de neydi? Ee, burada para ritüeliydi ve elinizi avucunuza, ben sol elime yaptım. Şimdi siz tabii ki kameradan beni izlediğiniz için sağ elimi kaldırıyormuş gibi görünüyor. Hayır, sol elim burası arkadaşlar. Simetrik olduğu için ben sol elime yaptım. Adaletli bir şekilde gelsin, hakkaniyetle gelsin diye. O yüzden siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Vicdanınızla alakalı durumlar varsa, e, fedakarlıklarla alakalı durumlar varsa onu da sağ elinize yapabilirsiniz. Öyle söyleyebilirim sevgili dostlarım ve o şekilde bitirebilir. Kınanıza kuruduğu takdirde inşallah sizler de e, elinizi yıkayın ve onu gerçekleştirmiş, o ritüeli gerçekleştirmiş olacaksınız diyor burada. Şimdi kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neyi söyleyecek sevgili dostlarım. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Evet, ne ritüeli Perşembe gecesi yapacaksınız arkadaşlar. on bir buçuk gibi, on bir kırk gibi yapabilirsiniz. E, Cuma'ya bağlayan gece olacaktır. Evet, tarçın da tütsüleyebilirsiniz tabii ki. Tarçın tütsülemek de evin bereketini arttırır. Bunu da söyleyeyim sizlere, o bilgiyi de vereyim bakalım. Evet, hadi bakalım şöyle. İstediğin şeylere yaşadı, istediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı olabilir. Ya isteklerini değiştir ya da hayatını diyor burada. Ne kadar önemli bir düşünce, öyle değil mi? Yani bir şey bize gelmiyorsa, çok istedik ama gelmedi. Olabilir. O zaman isteğimizi değiştireceğiz. Farklı bir pencereden bakacağız ya da kendimizi değiştirmeye başlayacağız. Olay bundan ibarettir aslına bakarsanız. Ve burada diyor ki çözüm sana çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetme. Su akıp yolunu bulacak ve sen de sıkıntılarından, problemlerinden kurtulmaya başlayacaksın inşallah diyor. O yüzden sıkıntıları dert etme, onlar gidiyor. Bir hayal kırıklığın var, yüreğin tam orta yerinden böyle ayrılmış olabilir.
Olsun ama sen toparlanmayı çok iyi bilirsin. Sevgili akrep, senin önünde hiçbir şey durmaz. Birisi sana senin canını sıktıysa sen de onun canını sıkarsın, merak etme. Eğer birileriyle kavuşmak, hiç olmadığı kadar birisiyle özlemini gidermek istiyorsan kavuşmak an meselesidir diyor burada. İnşallah özleminiz giderilecektir diyor sevgili dostlarım. Affetmek için doğru zaman, tabii ki affedilmeye değer bir insansa affedebilirsiniz ama, ama affedilmeye değer bir kişi değilse kesinlikle affetmenize gerek yok bence. Ben de Akrep Burcu, e, ben de yükselen Akrep Burcu'yum. O yüzden e, yani sizlerle aynı duygular içerisinde olduğumu e, biliyorum. Ben de mesela bir şeyi kolaylıkla affetmem. Yani Akrep Burcu bir şeyi diretirse çok sağlam diretiyor gerçekten, öyle söyleyebilirim. Gizemli durumlar ve sırlar var. İşte burada gizemli durumları kendinizce çözebilir ya da o durumları fark edebilirsiniz. Ben bunu fark ettim, benden bir şeyler saklanıyor, farkındayım diyebilirsiniz. Özellikle aşk hayatınızda bir şeylerin gizlendiğini düşünüyor olabilirsiniz. Çok şüphelisiniz son zamanlarda diyebilirim. Zihninden geçirdiklerini hayata çektiğin bir dönemdesin. Neye odaklandığın ve neye ihtiyaç duyduğun çok önemli. Farkında ol diyor. Eğer bir şeyi düşünüyorsan onu hayatına çekmek an meselesi. Eylül ayı neyi düşünüyorsan onu çekeceksin diyor. Güzellikler düşünelim ki güzel şeyler hayatımızda olsun diyelim. Kalbini kapatmış gibisin ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu bir gün açacak diyor. Sen gönlünü kapatmış olabilirsin. Bakın biz sana ne, ne demiştik? Fincanın içerisinde uçan bir kalp var demiştik. Bir şeyden özgürleşiyorsun ama özgürleştiğin takdirde de inşallah sana o şey gelecek E, diyor burada sevgili akrepler. Ve aynı zamanda tartışırken ifade ettiğin şeylere dikkat et. Karşındakini dinlemiyor olabilirsin. Bazen dinlemek gerekir ki karşındaki insanı anlamak ve anlaşılmak için çok önemli bir durumdur. Anlamak, dinlemek, bir şey, bir şeyi e, kendinizce uyumlanabilmesi için doğru bir şekilde anlamak gerekir. Bazen tartışmalarda karşı tarafı dinlemiyorsun diyor. O karşı tarafı dinle bakalım sana neyi getiriyor, gözlemle diyor. Ve insanların gerçek yüzlerini gördüğün bir süreçte olacaksın. Maskeleri düşüreceksin. Sen de olduğun gibi görün diyor. Evet, birilerine aman onunla iyi geçineceğim ya da aman birilerinin hatırı var diye sahte e, maskeler takmak zorunda değiliz arkadaşlar ya da sahte gülmeler zorunda değiliz. O yüzden ne yapacağız? Biz de hayatımızdaki o sahteliklerden artık uzaklaşacağız diyor burada. Ve şöyle sizin için işaret kartımı da seçeyim bakalım. üç tane işaret kartı seçeceğim ve sizler de birini lütfen seçin. Bu kartları niye üç tane seçiyoruz? Çünkü maksimum üç kere seçilir arkadaşlar. Fazlasını çekiyorlarsa onlar doğru e, bence tarotçu değil. Çünkü her tarot kartının belli başlı bir bakım e, şeyi vardır. O yüzden Biz de üç tane seçiyoruz. Sizin için önünüze üç tane sunmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle sizin için üç tane seçtim arkadaşlar. Odaklanın. Hadi bakalım hangi kart size neyi hitap edecek göreceğiz. İlk kartı seçmiş olan akrepler. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşum içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama daha sonra çok daha parlayarak hayata döneceksin diyor burada. İkinci kartı seçmiş olan akrepler içinse evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissettiğin ee, ve hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olman gerektiğini bilmen gerekir diyor. Üçüncü kartı seçmiş olan akrepler, gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandırmaya bak diyor. Evet sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.